Batman, hoş geldin. Aa, Niloya ve arkadaşlarına arabalar getirmiş Batman çocuklar. Hii, ne kadar güzelmiş bu arabalar. Onların şu an haberi yok. Birazdan gidip Niloya'ya, Pepe'ye, Maşa'ya ve Koca Ayı'ya söyleyeceğiz değil mi Batman? Teşekkür ederiz. Seninki hangi araba?
Bu.
Oo, en büyük araba Batman'inmiş çocuklar. Beyaz akülü araba. Hadi gidip çocuklara da söyleyelim. Niloya, Pepe, Maşa, Batman geldi. Aa, siz yerde ne yapıyorsunuz çocuklar? Batman bunları kaldıralım. Pepe neden yerdesiniz? Ya kavga ettik Niloya'yla. Neden çocuklar? Ben size çok güzel bir haber vermeye geldim. Batman gelmiş. Evet, Batman sizin için gelmiş çocuklar. Sizi parka götürecek. Hem de neyle biliyor musunuz? Size bir sürü araba almış. Ne? Gerçekten mi Batman? Hii, Batman seni çok seviyorum. Ben de çok seviyorum Batman'i. Hadi gidip arabalarımızı görelim o zaman. Çok merak ediyorum. Batman sırayla götürelim mi? Hadi önce Niloya'yı götürelim. Ben de Pepe'yi alayım. Hadi çocuklar gidelim. Ya yaşasın. Bakar mısınız arabalara? Vay canına. Ya çok güzeller. Acaba hangisini seçsem ben? Batman size hangisini uygun görüyorsa çocuklar ona bindirecek, tamam mı? Bu akülü araba Batman'inmiş çocuklar. Şuna bakın, ne kadar güzel değil mi? O Batman'in arabası. Şimdi Pepe'ye hangisini aldın? Pepe'ye bakalım neyi almış? Oo, kamyon almış, gördünüz mü? Hadi diğerlerini de getirelim hemen. Çocuklar hadi gelin bakalım.
Bana.
Tamam, Leo'yu götürüyor. Bakalım Leo'yu neye koyacak? Ben de Jerry'yi getiriyorum, tamam mı?
A.
Ya bana hangisini verecek acaba? Bakalım çocuklar, Batman size göre arabaları seçiyor.
A.
Oo, bak sen. Gördünüz mü, köpek Leo pandalı bisiklete bindi. Jerry nereye geçecek peki? Jerry'ye bakalım nasıl bir araba verecek Batman. Oo, bakar mısınız Jerry, sen çok şanslısın. Batman yan koltuğunu sana verdi. Kendisi de birazdan arabayı kullanacak değil mi Batman? Hadi gel diğerlerini de getirelim o zaman. Vay canına, bir sürü araba çocuklar. Bobby'yi al sen. Ben de Zuzu'yu alayım. Zuzu gel bakalım. Bana hangisini verecek acaba?
Bana.
Bekleyelim çocuklar. Oo, onu da kamyona koyuyor. Tamam, Pepe ile Bobby kamyonda gidecek çocuklar. Zuzu için hangisini aldın?
Bakalım bakalım bakalım. Oo, yeşil araba çocuklar. Yeşil bir kamyon. Peki sıradaki kim var? Gel bir bakalım. Sıradakiler. Aa, örümcek adam, koca ayı ve Maşa kaldı. Hadi onları da götürelim. Bakalım onlar için de araba almış mı? Bakalım bakalım. Oo, bakın siz çocuklar. Ne kadar güzel bir araba, öyle değil mi? Pembe bir araba. Koca ayı da yanına geçti. Peki örümcek adam nereye geçecek? At da boş kaldı aslında. Ata mı koysak acaba Batman? Sen bilirsin. Bence ata koyabiliriz sanki. Ama boş kaldı o. Ona koymayalım mı? Tamam o zaman. Ata kim binecek?
Pepe.
Pepe şeye bindi ya. Kamyona. O zaman at da boş kalsın değil mi? Tamam. Sen de şimdi arabana geç o zaman. Bununki en büyük araba. Haydi bakalım. Yoksa bu araba uçuyor mu? Ay, uçuyormuş çocuklar Batman'in arabası. Acaba nasıl uçuyor? Önce onu bekleyelim mi çocuklar? Hadi gelin bakalım, o uçacakmış. Gelin çocuklar arkaya. Şimdi uçacak ya, size zarar vermesin. Gel bakalım sen de kamyon. Şimdi Jerry ile Batman uçacaklar çocuklar. Hadi bakalım, güle güle, çalıştır bakalım arabanı. Aa, Jerry'yi neden attı? Çocuklar, Jerry'yi attı Batman. Neden attın onu? Ya neden attı beni? Ben şimdi nereye gideceğim? Aa, Batman, onu nereye koyacağız? Bence senin yanında gelsin o. Yazık. Değil mi? Senin yanına gelsin. Sen arabayı kullanırken o da yan koltukta otursun. Tamam, anlaştık. Hadi başlat bakalım. Nasıl uçuyorsun bir görelim. Evet çocuklar, uçmaya hazırlar. Ay inanamıyorum. Gerçekten uçuyorlar çocuklar. Bulutların üzerine çıktılar ya. Aa, nasıl olabilir bu? Vay canına. Şunlara bakın. Harika değil mi? İnanamıyorum ya. Batman'in arabası özel bir arabaymış. Güle güle. Kuşları da görüyorum ben. Harika. İşte geldiler çocuklar. Gördünüz mü nasıl uçtular? Vay canına. Ne güzel bir arabaymış bu böyle. Evet çocuklar, çok özel bir araba gerçekten. <gasps> Jerry, eğlenceli miydi uçmak? Evet, harikaydı. Bulutların arasında gezdik. Wow, çok güzeldi. Hadi o zaman siz de sürün bakalım arabalarınızı. Sizi şimdi parka götürecek değil mi? Sen başlat bakalım arabanı. Sen sürebiliyorsun galiba değil mi? Ama artık havada uçmasın bence. Çünkü bunlar da seni takip edecekler ya arkadaşların. O yüzden havada uçmadan gidelim, tamam mı? Hadi bakalım çocuklar, gidiyoruz. Sür bakalım Batman.
Wow! Arabasının böyle bir özelliği de var çocuklar. Gördünüz mü? Çok önemli bir araba bu. Çocuklar siz ters tarafa gittiniz. Aa, onlar çok uzağa gittiler. Dur dur Leo, ne yapıyorsun? Sen de yanlış gidiyorsun. Aa, oo, Leo kaza yaptı. Çocuklar gitmeyin tamam mı o tarafa? Hayır, ben yolu biliyorum. Niloya yavaş git ama Niloya, Niloya. Oo, <laughs> onlar hep yanlış tarafa gittiler Batman. Sözümü dinlemiyorlar. Çocuklar yavaş gidin tamam mı? Yanlış tarafa gitmeyin. Aa, yoksa orası mı park? Hepsi oraya gidiyor çünkü. Bak. Wow, gördün mü nasıl dönüş yaptılar? Batman o zaman biz de oraya gidelim değil mi? Hadi o zaman arabanı sür bakalım. Batman gaza bas bakalım. Wow, hangisi gaz?
Bu.
Tamam, bas o zaman. Vay canına, gidiyoruz çocuklar.